Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'in tatil görüntülerini paylaşıyoruz. Biraz önce Instagram hesabından bu görüntüyü paylaşan Gamze Erçel büyük bir beğeni topladı ve herkes bu tarz görüntüyü Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den de bekliyor. Tabii ki onların görüntüleri gelinceye dek ben de sizler için tatilden diğer görüntüleri paylaşıyorum. Eğer siz de bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.